Selamünaleyküm.
Aleykümselam. He, Urfalıyım.
Urfa kaç tane milletvekili var?
La doğrusuyla bilmiyorum ya, çoktur.
Evet. Teşekkür ederim. Yani hiç ismini bildiğin var mı?
Valla Seyit Eyüpoğlu var.
Seyit Eyüpoğlu var.
Başka?
La var başka ha. Şeylerde de var ama onların adını unutmuşum.
Çok.
Evet.
Kaç tane Urfa milletvekili var?
12 tane.
Peki bunlardan kaç tanesinin ismini biliyorsunuz?
Valla 7-8 tane sayabiliriz.
Sayabilir misiniz?
Gürpınar,
Evet.
Ömer Öcalan,
Evet.
Neydi? Halil Özcan, neydi? Mehmet Ali Çelik, Çelik miydi? Soyadını unuttum bir anda.
Evet.
Ondan sonra
Bu kadar.
Bu kadar aklımda.
Teşekkür ederim. Urfa kaç tane milletvekili var?
13 tane.
Kaç tane?
13 bence.
Peki bunların ismini bildiğin var mı? Kaç tanesi ismini biliyorsunuz?
Hayır.
Siz biliyor musunuz?
Ben de bilmiyorum.
Tanımıyorsunuz.
Tanımıyorum.
Urfalı mısınız?
Urfa'da.
Urfa kaç tane milletvekili var?
Ya büyük ihtimal 8-10 tane olması lazım.
Evet. Bunların içinden kaç tanesini tanıyorsunuz?
Ya bir iki tanesini tanırız.
İsimlerini söyleyebilir misiniz?
Bir tanesi Halil Özçavlı'dır. Diğeri de valla tanımıyorum.
Size Urfa kaç tane milletvekili var sorabilir miyim?
Valla 11-12 tane olması lazım benim bildiğime göre, seçimde öyle bir şey vardı yani.
Peki bunların içinden kaç tanesinin ismini biliyorsunuz?
Valla çoğununkini bilmiyorum. Ben Avrupa'dan geldiğim için Avrupa'da doğmuşum. Ama aslen Siverekliyim yani.
Peki hiç tanıdığınız yok diyorsunuz, yani ismini bildiğiniz yok.
Yok, ismini bildiğimiz yok.
Oldu, teşekkür ederim. Siz biliyor musunuz?
Ya ben 14-15 diye biliyorum ama isim olarak tanıdığım hiç kimse yok. Sadece bir o Suruç'ta o da olay vardı hani haberlerde çıktığı için biliyoruz. Zeynel'di bence. Bir tek onu biliyoruz.
Urfa kaç tane milletvekili var? Bunların içinden kaç tanesini tanıyorsunuz?
12 tane milletvekili var. İçerisinden 8 tanesini tanımıyorum, 4 tanesini tanıyorum.
İsmini söyleyebilir misiniz?
Ömer Öcalan, Ayşe Sürücü, CHP milletvekili Aziz Akıl Aydınlık. Başka bir tanımıyorum.
Şanlıurfa'nın kaç tane milletvekili var? Bunların içinden kaç tanesini tanıyorsunuz?
Hiçbirini tanımıyorum maalesef. Üzülerek söyleyeyim. Hiçbirini tanımıyorum.
Bunlar içinde hiç mi ismini bildi? Kaç tane vekilimiz var?
Bildiğim yok. 12 tane mi 14 tane mi bilmiyorum da. Yani üzülerek söyleyeyim. Hani çünkü gelip de halktan iç içe gelip de bir esnafın bir durumunu öğrenmesi amacıyla gelip bizden başka herhangi bir şey paylaşan kimse yok. Yani bazı eleştiri mi diyelim artık, bazı şeyleri paylaşmak istiyoruz ama kime paylaşalım?
Kardeş vekil olarak Urfa'da gördünüz mü?
Görmedim ben.
Teşekkür ediyoruz efendim. Başka diyecek.
Yine söyleyeyim. Üzülerek bunu söyleyeyim bir Urfalı olarak. Ben gönül ister ki milletvekillerinin bir esnafla, halkla iç içe olsun.
Peki oy verdiğiniz vekilleri neden tanımıyorsunuz?
Ben oy verdiğim vekilleri ben onlara vermedim ki.
Urfa milletvekili kaç tane ve bunlar içinde kaç tanesini tanıyorsunuz? Teşekkür ederim.
Hocam hiçbirini tanımıyoruz. Hepsi seçim zamanı Urfa'ya geliyor. Urfa'nın halkıyla ilgileniyor. Seçimi kazandıktan sonra hiç kimseden haber alamıyorsun. Hiçbir şekilde kimse ulaşamıyor. Yani bu etapta Urfa sahipsiz. Yani milletvekili falan yok.
Bir esnaf olarak hiç şimdiye kadar buraya görmedin mi vekillerimizi?
Hocam şu an kimse gelmiyor. Seçim yaklaştığı zaman hepsi tek tek gelir zaten Urfa'ya.
Oldu.
Ha, şu an işi kimse görünmüyor.
Şanlıurfa'nın kaç tane milletvekili var? Bunlar içinden kaç tanesini tanıyorsun? İsimlerini biliyor musunuz?
14 tane milletvekili var, 2 tane milletvekili tek tanıyoruz. Fakih Baba'la Kasım Gülpınar'dır. Diğer dışında hiç kimseyi tanımıyoruz.
Ha. Urfa'nın kaç tane vekili var? Peki bunlardan içinden kaç tanesini tanıyorsun? Soracağımız soru, başka bir şey sormuyoruz.
Kimi tanıyor? Dur önce bir bilgi şey yapak.
Yok yok, şey olmaz. Serbest konuşalım.
Ben kimi bileyim lan, ben bilmiyorum ki. Hiç mi? 6-7 ama hepsi aklımda değil ki hangisi olduğunu bilmiyorum. Hangi milletvekilimiz var? Ceverlerden bir tane vardı. Başka kimse tanımıyor.
Başka tanımıyorsun.
Ama bir faydaları yok ki bu tanıyak.
Oldu, teşekkür ederim. Bizim de gayemiz bunları öğrenmek için.
Allah razı olsun. Ay
Vatandaşın nabzını ölçüyoruz.
daha öncekiler çalıştı, şimdikiler bilmiyorum. Bir faydalarını görmedik. Allah iyi etsin inşallah.
Urfa'nın kaç tane milletvekili var? Bunlardan kaç tanesini tanıyorsunuz?
Urfa'nın halı hazırda 14 tane milletvekili var. Bunların herhalde 4 tanesi HDP'ye ait, bir tanesi Sayın Aziz Aydınlık CHP'den, diğer milletvekilleri de AK Parti'den. Bir tane MHP'den, diğerleri de AK Parti'den.
Peki efendim bunların ismini biliyor musunuz?
Yani İbrahim Özyavuz MHP milletvekili, Aziz Aydınlık CHP milletvekili, AK Parti milletvekillerinden Halil Şavlı var, Sayın Ceveri var. Bunun yanında diğerlerini pek anımsayamadım. Şu an aklıma Mehmet Kasım Gülpınar var. Diğerlerini şu an anımsayamadım. Yani halkın içinde olmadıkları için maalesef anımsayamıyoruz.
Urfa'da kaç tane milletvekili var? Kaç tane ismini biliyorsunuz?
Vallahi geçeni isterse abi hiçbir tanesini bilmiyoruz. Bırak daha yüzlerini bile sokakta görsek onları bile tanımayız. Çünkü hiç gelip gitmedikleri için yani isimlerini bile bilmiyoruz.
Efendim Urfa'nın kaç tane milletvekili var? İçinden kaç tanesini tanıyorsun isim olarak?
Yani Urfa'nın şu anda milletvekillerinden eskilerinden bir tanıdığım Halil Özcan. Ondan sonra Fakı Baba, bir de İbrahim Halil Yıldız'ı tanıyorum. Diğerlerini hiç tanımıyorum, simalarını bile görmemişim.
Kaç tane Urfa milletvekilimiz var? İçinden kaç tanesini tanıyorsunuz? Bir esnaf olarak.
Yani şahsen belki görmüşüm ama tanımıyorum, yani isim olarak bilmiyorum. 12-13 tane var diyorlar. Çoktandır da görmem. Sadece yolu buralara düşerse veya seçim zamanı gelip gidiyorlar. Başka gördüğüm yok yani.
Yani bu konuda bir esnaf olarak bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani halkın egemenliği, halkın iradesi, Urfa'nın iradesi onlar. Yani Urfa'ya sahip çıksınlar, gelip görsünler, Urfa'nın sorunlarına ilgilensinler. Sadece koltukta oturmakla milletvekili olunmaz. Milletvekili milletin içine girer, milletin içine karışır, milletle görüşür, milletle yani haşır neşir olur. Davetlerde, düğünlerde yani milletin sorularını dinler, sorularını derman olur.
Efendim Şanlıurfa Urfalı olarak kaç tane milletvekilimiz var? İçinde kaç tanesini tanıyorsunuz?
Vallahi hiçbir tane tanımıyorum. Hiçbir tane tanımıyorum. Bir tanesi gelip de dememiş ne yapsan ne diysen. Üniversitedeki öğrencilerimiz acından ölüyor. Suriye çocuklarına bakıyorlar hep.
Kaç tane milletvekili var? Bunların kaç tane ismini biliyorsunuz?
Urfa'da 13 tane milletvekili var. Hiçbirinin ismini bilmiyoruz çünkü tanımıyoruz. Adamları burada görmüyoruz ki adamları tanıyalım. Yani bir Urfa'ya gelip de böyle esnafla gezen, sadece gelip de böyle arkasına insanları alıp fotoğraf çekmesini biliyorlar. Ama şu Şanlıurfa'nın haliyle sorunla ilgilenen kimse yok. Şu bayram 9 gün tatilinde insanlar burada rezil oldu. Şu Balıklı Göl'ün girişindeki manzaralar, yani biz bir Urfalı olarak utandık kendince yani. Ben fazla kimseyi tanımıyorum. Yani şöyle tanımıyorum. Tanıdığım var da şimdi bu memlekete bir faydası katkısı olmayan insanı tanısam ne olacak?